Son söz niyetine. Oğluma. Henüz üç yaşındasın. O ilk duyduğumuzda annenle birbirimize bakıp ağlamalarımız aklımda. Gözlerimin önünde büyüyorsun. Her ne kadar anlayamasam da sen büyürken ben de büyüyorum aslında. Kucağımda, ellerimin arasında, gözlerimin önünde büyüyorsun. Bembeyaz bir sayfasın hayatta. Merak ediyorsun. Dünyayı, etrafa dokunmak, sormak, her şeyi kendin yapmak istiyorsun. Ben baban, senin yolbaşçın, kahramanın olacağım. Kötüyü iyi, güzeli çirkini, helali haramı birlikte bulacağız. Biliyor musun? Ben de aslında seninle yeniden keşfediyorum dünyayı. Bambaşka bir insan oldum seninle. Dünyaya neden geldim? Amacım ne? Farkına vardım aslında seninle. Seninle mutluyum. Seninle şükür doluyum bu hayatta. Sakın üzülme. Sana kızdım, of, bıktım, yeter artık dediğimde o istediğin şeylere hayır dememe bakma. Gerçek değil o sözler. Yoruluyorum. Bir rahat bıraksana beş dakika dinleneyim desem de sakın beni bırakma. Bazen unutuyorum. Bana her an ihtiyaç olabileceğini. Senin için ne kadar önemli olduğumu unutuyorum. Oysa babana göstermek istiyorsun yeni keşiflerini ve babanla oynamak istiyorsun kendi bulduğun oyunları. Sen bu yazıyı okuduğunda kaç yaşında olacaksın kim bilir. O zaman belki bir anlam da ifade etmeyecek senin için. Ne bileyim, belki ben de yanında olamayacağım. Evlat, dünyaya niçin geldiğinin farkına var. Her şeyi boş ver. Sadece buna yönel. Babam neden bunu söyledi? Sadece bil ki sen benim bir yanımsın. Sen kalp ritmimsin. Sen canımın içisin. Sağlığın, mutluluğun her gün ama her gün bunun için dua ediyorum. Senin okuldan mezun olduğun, evlendiğin, hatta çocuk sahibi olduğun günleri görebilecek miyim?
Bilmiyorum. Ama emin olduğum bir şey varsa o da bu yazıyı saklayacağım. Anneni her gün biraz daha çok seviyorum. Eğer ben olmaz isem onu sakın üzme. Emanetime sahip çık. Kırma. Ona baktıkça hep beni hatırla, olur mu? İyi ki baba olmuşum. İyi ki varsın can oğlum. Seni çok seviyorum. Baban. Son söz niyetine. Oğluma. Henüz üç yaşındasın. O ilk duyduğumuzda annenle birbirimize bakıp